Turgut Uyar'ın bir şiiri. Seni boydan boya sevmiştim. Ta Kars'a kadar Edirne'den. Toprağını, taşını, dağlarını fırsat buldukça övmüştüm. Sen vatanımsın, ekmeğimsin. Duyduğum, bildiğim zafersin yıllarca. Zonguldak'ta 63 numara, Nazlı sahiller Akdeniz'de, sevdasın ciğerlerinde parça parça yarı kalmış dileğimsin. Sen koçisarda tuzum, sillede kızım, çift kulaklı sürmene bıçağı belimde, varmışım çiğ köfte yemeye Adana'ya, Dadaoğlundan bir koçaklama dilimde, şu yalan dünyaya geldim gelelim Hey vatanım, bacım, sadıcım, emmim, Senden bir yara her yerimde Desteğe güreşmişim kırkpınarda Durmuşta yorgunluk çıkarmışım Bir akşam vakti Dört bardak kıtlama çayla Erzurum'da Ardahan'a varmışım yollar uzamış Bel vermiş yol vermemiş dağlar Yüce Tanrı dört yanını bezemiş Beni yakan bir Konyalı kız imiş, seni boydan boya sevmişim. Ta Edirne'ye kadar Kars'tan, taşını, toprağını, yiğidini fırsat buldukça ölmüşüm.